BÜYÜK PLAN kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. 14 Mayıs'ta yapılacak seçimlere sayılı günler kala ittifaklar çalışmalarını hızlandırdı. Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş, Millet İttifakı ortaklarından Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan'ı açık açık tehdit etti. Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş, Halk TV'de katıldığı canlı yayında iktidara geldiklerinde Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ve Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ı yargılayacaklarını belirtti. Baş'ın sözlerinin ardından stüdyo bir anda buz kesti. Baş açıklamasında, "Şimdi bakın açık konuşuyorum. Millet İttifakı'nın içerisinde daha önce iktidarın parçası olmuş topluluklar da var. Diyelim ki yargılama süreci var. Acaba ucu bana dokunur mu diye frenlemeye çalışan birisi varsa kusura bakmayın arkadaş, biz size de karşı dururuz," ifadelerini kullandı. Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceklerini ilan etmişti.